Merhaba arkadaşlar, süper videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar.
Ben onu iki defada pişiririm. Ama sen kaç dakikada pişireceksin?
Şimdi
Olur. Yani dört çok mu az mı?
Efe'yi deli edeceğiz arkadaşlar.
Dört. Fazla.
Şimdi ve telefonunu alacağız.
Fazla çünkü enginar koyarım içine. Tavuk koyarım içine.
Ama Efe ne yaptı biliyor musunuz?
Evet.
Efe'nin ruhunu telefonuna bırakmış olacağız.
Enginar otuna niye koyuyorsunuz? Biz baklaya koyarız enginar. Bakla pişirirken enginar alırım ben.
Efe yani Efe'nin ruhuna karşı geleceğiz.
Biraz da ekonomik olur. Anladın mı? Herkes yesin diye. Ondan sonra iki tane enginar alırsın.
O zaman hazırsanız videomuza geçelim.
Enginarlar acayip pahalı.
Şimdi arkadaşlar.
Yani. Baklava biraz pişiririm ondan sonra böyle dörde bölerim.
Şimdi arkadaşlar Efe uyudu.
Yok ya, ben onu bayağı yerim.
Parça çıkar.
De
Ben ondan pilavda
İşte arkadaşlarım
Efe'yi geliyoruz.
yaparım.
bunlar yemiyorlar artık.
Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun?
Sonra ertesi gün gene ben yerim.
Efe'yi telefondan
Kaç kilo çıktı acaba ayda?
bırakmam lazım. Efe hiç telefonla oynamamız gerek. O yüzden ne yapacağım biliyor musun ben de? Şimdi
Bir kiloya yakındır.
Efe'ye bu yastığı buraya atacağım.
Hülya'nın içine tavuk koyarım.
Sonra Efe telefonunu bırakacak, buraya gidecek.
Enginar koyarım. Tavuğun içine.
Sonra
Eğer taze baklam varsa evdeki şeye dondurucuya ayıkladım akşam yardım
da ben telefonunu alacağım. Çok iyi bir. O zaman gidip de yapayım. Şu fikri hemen uygulamam lazım.
Bir avuç da taze bakla.
Şimdi Efe'ye şu yastığı atalım.
He, iç bakla. İç bakla mı?
İç tazesini şeyin hani zeytinyağlı yaparım, dereotlu yaparım.
Attım ya. Telefona baktı. O yüzden fark etmedi.
Çok seviyorum.
Neyse.
Öyle bir avuç da ondan, yani iç bakla.
Hadi arkadaşlar. İkinci planıma geçmem lazım. Ama ne olacak? Ne olacak? Efe hiç ama hiç telefondan kendini kaldırmıyor arkadaşlar ya.
Gerçekten çok güzel.
Şimdi ne yapmalıyım ben ya?
Bezelye severler.
Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım, ne yapmalıyım bilmiyorum.
Bezelye severler, yani 15 günde bir yaparım.
Bilmiyorum işte ya.
Koymuyorum.
Ne yapmalıyım ya?
Patates alıyorum. Koyarım şey alıyorum.
Çok kötü oldu bu iş.
Ondan sonra başka şey istemiyor.
Neyse. İkinci planımıza geçiyoruz.
Patates koyma diyor.
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Patates koymam. Sadece şeyi koyarım.
Ona bir tane şaka yapacağız.
Bunları pilavda pişiriyorum.
O zaman gidip de şaka yapayım.
Bir kaşıklıyorum.
Ama ne şakası yapacağım?
Ama sana söyleyeyim ben
Ne şakası yapacağım
Ama Efe var ya.
şekeri yüksektir.
bilmiyorum.
Kim? Aa, ben
Öf ya.
Bezelye
yiyemem.
Ne şakası yapacağım ben Efe'ye?
şekeri yüksektir. Havuç da koymam, patates de koymam.
Ne yapacağım biliyor musunuz ama?
Ben şekerim zaten.
Ona oyun oynayacağız.
Ben kaç aydır doktora uğraşır, düşürsün
İlacım var, ilaç içiyorum.
Bir şey oynayacağız.
diye. Şeker.
Kutu kutu prenses oynayacağız.
Şekerim yok. İlaç kullanmıyor musun?
Yemeğimi de kullanırım.
Sonra ne
Sabah akşam.
Günahım üzüldüğümde oluyor.
yapacağız biliyor musun? Sonra
Kalp krizleri içerisinde öyle oluyor işte.
Üzülmeyeceksin kardeşim, üzülmeyeceksin.
o kutu kutu prenses oynarken elmamı yer.
Biliyorum, biliyorum. Ben ama böyle yapıyorum. Sen, şimdi hakikaten şeyden sonra hiç geçiremiyorum.
Şöyle diyeceğiz. Kutu kutu prenses arkadaşım Efe arkasını dönse diyeceğim.
Benim sevgilim ona bakıyor. Ben böyle yapıyorum. Sen annesin, bu çocuğun başka kardeşi de yok.
Sonra arkasını da dönecek.
Sen böyle bir şey yapamazsın.
Sonra
Çıkıyor, evden çıkıp gidiyorum. Hayat sağlıklı.
telefondan kalkacak.
Büyük ağlıyor.
Sonra da telefondan kalktıktan sonra da bir dakika ver, bir dakika ver bana
Ben çıkıyor. Ha, o bana cevap kapıyı.
Ben de çok mercimek seviyorum.
diyeceğim.
Ben de
Çok lezzetli.
Sonra telefonunu alacağım. Çok iyi. O zaman gidip de Efe ile oyun oynayayım hadi.
Babamda da öyle.
Merhaba.
Ay, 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 ay.
<laughs>
Sen nereden çıktın ya? Neyse Efe birlikte oyun oynayalım mı?
Ne oyunu?
Kutu Kutu Prenses.
Aman bütün şemseri soğanları karamelize ederler.
Kutup Prensesi mi? Ne?
Kutu Kutu Prenses.
Müceddinene beyaz beyaz koyamam bizim abla.
Hayır, oynamıyor.
Ya neden ya?
Ha, Müceddere şey biz yaparız.
Of ya. Neden oynamadık ya? Bu planda başarısız oldu.
Üstüne böyle koyarlar.
Kabağa koydukça da burada ayrıdan üstüne yaparlar.
Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız biliyor musun?
Ben mesela kardeşlerimden ben çok severim soğanlı.
Yuhlar neyi sever? Yuhlar neyi sever? Neyi sever?
Neyi?
Soğanlı müceddelenin
Neyi sever?
Siz yapar mıydınız hocam? Benim Mehmet yemez.
Tabii bizim memleket, babaannemlerin, dedemlerin, benim doğduğum yer Kilis.
Bilmiyorum ya. Boş ver, ne yapacağız biliyor musun? Efe'ye gideceğiz.
Antep'te yaşadım zaten.
Sonra Yuhlar neyi sever?
Sonra da İstanbul'a geldim.
Sen neyi seversin diyeceğim.
Yani Pazırtık'ta köyde.
Çok güzeldi Hülya'nın yemekleri de.
Sonra o da cevap verecek.
Ondan sonracıma babaannemden öğrendim ben.
Bu güzel, bu onun için yemeği güzel.
Aa, hatırladım. Tuvalete gitmeyi sever.
Siz seviyorsunuz.
Sonra telefonunu bırakıp
Çok, çok, çok ararım gerçekten.
Canım benim.
tuvalete gelmesini bekleyeceğim.
Tat bakarım.
Her zaman böyle yaptım.
Tamam mı? Sonra
Aman dedim buraya
Artık gerçekten ben de canım
tuvalete
gelmişiz ama dedim oraya bu kadar uzak hediye.
sıkıldı derim.
gelince
Ne yapayım size ne ikram edeyim?
Gidiyorum gidiyorum yoruldum dostlarım.
gideceğim şeye.
Diyorum ki çocuklara.
Telefonu alacağım.
Ya bildiğim halde anlatsanıza diyorum.
Sonra üçüncü planım başarılı olacak. Çok iyi.
Ya saatte 2 saatte bir tanesi geriye
O zaman gidip de onu telefonu
Bir tane Emine alır.
gitsin, bir tanesi oraya gitsin. Bedava gidelim demiyoruz ki parayla gidelim.
onu tuvalete göndereyim, evet.
Ya dedim olduğumuz söylemedim dedim ya.
Ya.
Ne oldu?
Senin tuvaletin gelmiş midir?
Hiç mi burada boş oturan yok dedim.
Hayır, gelmemişti.
Al şu gider.
Ya.
Sonra da bizi geri alır gelir.
Ama Efe üçüncü plan.
Benim
Tamam ya. Gidiyorum.
Sen telefonu bırak ve tuvalete gidelim işte.
Ondan sonra
Git git. Kaç kaç.
Tamam, tuvalet neresiydi?
teşekkür ederim, sağ olun.
Orası tam orası.
Şimdi ben boynumdan çantamı çıkarmıyorum, çantamı unutuyorum biliyorsunuz.
Arkadaşlar gitti. Şimdi hemen telefonu alayım da anlamasın.
Çünkü şöyle bir de lacivert çanta alınca.
Telefonu aldım mı acaba?
Evet bıraktın kendini geri Ben de unuturum ya.
Nerede telefon?
Ben bu sene Eylül'de İtalya turu
Nerede acaba?
Ne ikram edeyim kızlar size?
yaptım.
Otur kızım, otur.
8 gün.
Yalnız?
He?
Ben başlayayım da
Ne kiminle?
Yalnız.
nerede bu telefon?
Yalnız dediysem annemin hakikatinde bir İffet teyze vardı.
Gitti mi acaba?
Bilmiyorum sen bilir misin? Anneanne gittin mi hiç?
Telefonu alıp da mı gitti acaba?
Ne yaptınız be canım? Annenin evi duru.
Bu ne oldu? Ne oldu ya böyle?
Sattık sattık. Bir takım borcu olunca sattık.
Ne oldu böyle?
Yoksa 30 bin liraya kiraya gidiyorsun.
En iyisi ben tuvalete bakayım bir.
Tabii Nişantaşı'nın göbeğinde.
Şöyle gideyim ben tuvalete.
Neyse. Kaçırdık. Kısmet.
Ve tuvalete bakayım.
İnsanlar kısmetinden başka yemez. Ondan sonra.
Burada kendi evimizde değiliz. Uy. Sen ne yapıyorsun? Telefonunu mu aldın? Dur dur. Sen yine gittin. Tuvalete gittim <laughs> ya.
Ben tuvaletimi yaptım.
Sen ya tuvaletini yaptı. Telefonunu bırakıp yine gittin. Sen biliyor musun?
Tamam. Ama ya ben yine unuttum. Neredeydi şey?
Ya gel.
Tuvalet neredeydi?
Gel gel. Ama telefonu bırak. O yüzden göstereyim.
Tamam dur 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 bakıyorum.
Bırak bırak. Oraya bırak.
Tamam, şuraya Ben tamam bıraktım.
Ya gerçekten bırak ya. Şu telefonu bırak. Bırak, bırak. Bırak diyorum, bırak diyorum sana. Bırak, bırak.
Tamam, bu sefer gerçekten bıraktım da.
Bırak sana.
Hadi. Ya. Dur şimdi bırakıyorum.
Tamam. Bırak, bırak, bırak. Bırak hadi telefonu.
Tamam hadi bırak.
Bırak hadi. Bırak hadi.
Hadi bırak.
Bırak, bırak. Bırak, bırak.
Hadi.
Hadi. Uy. Ya plan sayısız oldu.
Hadi neredeydi? <laughs> Ne yapıyorsun?
Nerede ya şu telefon? Bu yaktıysa vallahi çok. Aa, nereye gitti? Aa!
Hadi tamam hadi. Ya benim şeyi göster ne? Ya.
Telefonunu gösterirsin.
Ya hadi telefonumu göstereyim. Tamam dur dur dur.
Dur, dur, cebinde, cebinde.
Dur dur dur. Hayır.
Biliyorum. Ha, cebinde.
Hadi bak.
Dur, ben bakacağım. Ben bakacağım.
Tamam dur dur dur. Tamam bak. Sen bak. <laughs> Diğerine de bak. Bakabilirsin çünkü değil.
Yokmuş buydu arkadaşlar. Şu bu bayramları da başarısız.
Hadi bıraktım. Hadi şimdi bana tuvaletin yerini göster.
Efe gerçekten bak.
Anne tuvaletin yerini göster bana.
Gerçekten. Efe.
Ha, ne? <laughs> Tamam tamam ya. Al buraya koymuştum işte.
Hı, tamam. Telefonunu bana ver. Tamam. Şimdi sen tuvalete git. Kış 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 kış. Kış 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 sen. Kış sen.
Alışveriş yapalım, bir şey yapalım.
Arkadaşlar başarılı oldu bu planımız.
Rahat geçiyorlar ya. Kadının hiçbir sorun olmadı. Kadın ama hiç
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ay.
Şeyden meclisten dışarı.
Başlangıcı yapalım.
Anladayım acaba adam da şimdi Türkiye'de.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Üzdüler Hülya Hanım çok şeydir o konularda.
Hoşça kalın.